iki yirmi iki Temmuz Büyük Zen Pırlanta indirimi. Tüm pırlantalarda özel fırsatlar sizi bekliyor.
Sen yatırımlarını yönet, anlatma işi bende. Benim bankacım müşterileri yatırımlarını müşteri ilişkileri yöneticilerinden finansal danışmanlık hizmeti alarak ya da mobildeki yatırım menüsünden kolayca yönetirler.
Hallettim bile.
Gecelik yedi bin beş yüz altmış T L.
Fena değil.
Gecelik dört bin iki yüz T L.
Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, yüzde elliye kadar tasarruf etmenizi sağlar. Otel mi? Trivago.
Emniyet kemerini tak, hayata bağlı kal.
Bu yaz denize sıfır, stres sıfır. Çünkü hangi kredide faizler sıfır. Hemen hangi krediyi indirin, yüzde sıfır faizli seksen beş bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Ah ah, işte ödemesi sıkıştıran bir firma sahibi.
Yo, nereden çıktı o?
E ama hani ödemeniz yok muydu?
Var. De.
Biz onu Yapı Kredi'yle çözdük.
Arkadaşa iki ay sonrasını ödememi bir tıkla gönderdim.
Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi hallettim.
Firmaları ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
Bir adım önde.